İş Yemeği'nden merhabalar. Bugün İş Yemeği'nde biraz eğitim sektörüne gireceğiz ama eğitim sektörünün iş olarak, business olarak anlamaya çalışacağız. Burada neler yapılabilir veya neler yapılıyor bir sektör olarak algılamaya çalışacağız. Bunun için de aslında Türkiye'nin en eski eğitim kurumlarından biriyle bir aradayız. En eski derken 100 yılı aşkın bir süredir, yani Cumhuriyet'ten de eski. Bunu bir vakıf olarak alıp eğitimi bugünlere kadar sürüp de bu eskilik tecrübesi aynı zamanda yani gelmekte olanı sürekli yakalama becerisini de beraberinde getiriyor. Bu nasıl olmuş? Işık Üniversitesi Rektörü Sıddık Yarman, Profesör Doktor Sıddık Yarman bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi yani sonuçta bir success story var ortada yani 100 yıl aşkın süredir bu işi yapmak kolay iş değil. Şimdi de üniversitesi var.
Bunu onurla evet diyeceğiz. Evet.
Demek ki yetiştirilebiliyor gençler. Bu eğitimde de yetiştirilebiliyorsa kalıcılık beraberinde geliyor.
Evet.
Yeni yeni bir sürü de üniversite kuruluyor, bir sürü eğitim kurulu kuruluyor.
Evet. Evet.
İşin özünde hep aynı amaç var.
Evet. Evet.
Yarına kalacak kurumlar yaratmak.
Evet. Evet.
Bunun esrarını siz nasıl çözdünüz?
Efendim, Feyziye Mektepleri Vakfı Türkiye'nin en eski eğitim kurumu, en eski özel eğitim kurumu. Kamuya dönük bir vakıf tabii ki. 1885'te Selanik'te kuruluyor. Belki kuruluş Işık Okulları'nın, Feyziye Okulları'nın ortaya çıkış şeklini anlatırsam iş yemeği sohbetine daha da güzel uyar. Selanik o sıralarda Balkan Savaşı'nın sıkıntılarını yaşıyor. Türkler Yunanistan'ın o bölümünde, Makedonya'da, Selanik bölgesinde Yahudiler gibi, Ermeniler gibi bir azınlık grubunu oluşturuyor. Azınlıklar da oradaki çoğunluk altında tabii ki her bakımdan eziliyorlar. Oradaki Türk azınlığı, Selanik'te yaşayan Türk azınlığı aynen Yahudi azınlığında olduğu gibi, Musevi vatandaşlarımızda olduğu gibi başarının, ekonomideki başarının, ticaretteki başarının eğitimden geçtiğini anlayarak ticarette erbabı olan, üretkenlikte usta olan bir Türk jenerasyonu yaratmanın gerektiğini inanarak Feyzi Sibyan Mektebi'ni kuruyor 1885. Üç tane öğretmen ailenin bir araya gelerek ticareti ön planda alarak hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Ancak Ticaretin olmadığı, artı değerin olmadığı bir ortamda da bilim yapılmaz, teknoloji üretilmez. O zaman biz kendi öğrencimizi, kendi akıllı beyinlerimizi yetiştirelim, Fevzi Sıbyan Okulu'nu kuralım diyor. <clears throat> Yine o sıralarda Şemsi Efendi Okulu, Atatürk'ün yetiştiği Şemsi Efendi Okulu fevkalade sıkıntı içerisinde. Önce öğrencilerini <clears throat> Işık Fevzi Sıbyan Okulu içerisinde topluyor. Daha sonra Şemsi Efendi ile beraber tüm eğitim kadrosunu da Fevzi Sıbyan Okulu'nda tümleştiriyor. Yani Atatürk'ün okulu Fevzi Sıbyan oluyor. Çok değerli bir hocamız var. İktisadi İdare Bilimler Fakültemiz Dekanı Murat Ferman Hoca'nın deyimiyle Atatürk iki okulda okumuştur. Bir Harbiye, bir de Feyziye diyoruz. <laughs> Önce Feyziye, sonra Harbiye. Yine onurla söyleyeceğim ki Feyziye olan orijinal isim Türkçeleşme dalgasıyla Atatürk'ün isteğiyle 1935'te telgrafıyla bunu kutlar. Feyziye olan okulun adının Işık olmasını istiyorum. Her şeyi Türkçeleştiriyoruz. 1935 yılında da yönetim kurulunda alınan kararla Feyziye olan Işık adı Atatürk'ün emriyle, o bizim için bir emirdir, İsteğiyle kendi okulun ismi Işık olur.
Yani Işık isim babalığı Atatürk'e ait.
O gündür bugündür, evet, Işık babası, isim babası Atatürk'tür. Kendi okulunun adını vermiştir. O gündür bugündür Işık adını onurla taşır. Zaman zaman bizi acaba nasıl Işık adı gelmiştir derler. Feyiz almaktan gelir Işık ismi de. Bunu da belirtmeliyim. Yani hedef üretken Türk insanını eğiterek kaliteli üretim yapacak hale getirmektir. Feyziye Mektepleri Vakfı'nın, Işık Okulları'nın, Işık Üniversitesi'nin en temel çizgisi budur, hedefi budur. Türk insanına kaliteli eğitim vererek sadece kendi ülkesinde değil, dünyada üretken hale getirmek, kaliteli üretim yapan, rekabette üstün bir hale getirmektir.
Yani biz hep söylüyoruz ya aslında Türkiye işte Avrupa Birliği'ne girmekti, dünyaya entegre olmaktı. Hepsi bir yana ilk önce tek tek bireyleri itibariyle dünya standardında olmayı bir şekilde becermesi lazım. Yani burada olmadığı kalkıp New York'ta, burada olmadığı kalkıp Tokyo'da işini neyse mesleği onu yapabiliyor olması lazım.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Sizin üniversitenizin de hedefi bu diyorsunuz yani. Işık bu. Ne zaman kuruldu?
Kesinlikle. 1996 yılında kuruldu. Gerçekten üniversitemizin de ortaya çıkış sebeplerinin başında ülkemize kaliteli, elinden iş gelen, iş becerisi olan, üretimi bizzat lafla değil, konuşarak değil, yaparak, gerek hard yani elle tutulur, göze görülebilir bir ürün ortaya çıkartan, gerekse işletme bölümümüzün en temel amacını oluşturur, hizmet üretebilen ama kullanılabilir hizmet üretebilen bir yapı oluşturmaktı. Türkiye'nin en temel sorunu nedir diye sorarsanız bana, Veya Feyziye Mektepleri Vakfı camiasına sorarsanız biz reel ekonomi ama onun da temelinde insandır deriz. Kaliteli insan azlığıdır deriz. Çünkü kaliteli insanın olmadığı yerde, eğitimli insanın olmadığı yerde gerçek üretim olmaz. Türkiye'deki okullar insan yetiştiriyor ama çok azında gerçekten üretim yapabilen, reel ekonomiye, hizmet sektörüne, gerçek üretime doğrudan katkı verebilen insan üretimi maalesef çok az.
Sayın Yarman, şimdi kalite biraz da standart meselesi. Yani standardı dünya çapında koyduğunuz zaman siz de herhalde okulu kurarken 96 yılında üniversiteyi, bugün de öğrencileri yetiştirirken belli standartları yakalamak gibi bir hedefiniz var değil mi?
Doğru.
Nasıl bir standart koyuyor? Yani bir sürü kişi de şimdi 2002-2003 sezonunda öğrenci kabul etmeye de hazırlanıyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Ayrıca bir heyecan var orada. O standartlar nedir? Bunu nasıl anlamak lazım?
Çok net, çok net.
Yani okulları birbirinden ayırırken de belki bu standartlar çok işimize yarayacak.
Evet, işte bilineni tekrar keşfetmek gerekmez diye bir güzel bir söz var. Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok derler. Şimdi eğitim standartları bu çok tartışılabilen bir şey. Ama bizim koyduğumuz standartlar, biz Işık Üniversitesi'ni oluştururken, kurarken birçokları belki eleştirebilir ama Kuzey Amerika standartlarını benimsedik.
Yani sizin koyduğunuz tabii standartlar. Hı hı.
Çünkü dünya artık Avrupa'da dağılan Sovyetler Birliği ülkeleri de zaten Amerika kıtası, Afrika'daki önde gelen eğitim kurumları da Avustralya'da Kuzey Amerika özellikle yüksek öğretimde Kuzey Amerika standartlarını benimsemiş durumda. Nedir bu standartlar? Çok net.
Nedir efendim?
4 yıllık temel lisans eğitimi değişik konularda olabilir ancak hangi branşı öğrenciler seçerse seçsin ilk 2 sene temel bilim eğitimi vermek, sosyal ve kültürel aktiviteleri, sanatsal aktiviteleri ders dışı faaliyetler olarak hatta ders içerisinde de öne çıkartmak. Son 2 seneyi de eğitimde, lisans eğitiminde mesleki eğitimi, formasyonu vermek. Tabii bu enformasyon değil, formasyon. Yani doğrudan bilgi değil ama o bilgiyi edinebilme kabiliyetini öğrenciye kazandırmak.
Biçimlendiriyor biraz da.
Biçimlendire insana bir kalıp verecek, bir bakış açısı verecek. Önemli olan hangi bilgiye şu anda sahip olduğunuz değil, ihtiyacınız olan bilgiyi gidip yerinden bulmak. O bulacağınız yer bir kütüphane olabilir, bir raf olabilir, bir şirket olabilir, bir köy olabilir, bir kasaba olabilir, dünyanın öteki ucu olabilir, uzay olabilir. Ama o bilgiyi yerinde gerekirse ulaşmak, kullanmak.
Ulaşmak tabii kullanmak.
Kendi işinize, amacınıza uygun bir hale getirmek. Yine çok temel bir şey var. Biz çocuklarımıza liseden mezun olduğumuz zaman, gerçi son yıllarda lise mezunlarımız çok daha bilinçli ama çocukların kafasına çok net hedefler koyamıyoruz. Türkiye'deki ekonomik sıkıntılar nedeniyle de birçok kavram kargaşalıkları nedeniyle de politikamızdaki hedeflerin de çok belli olmaması nedeniyle hedefler koyamıyoruz. Ama her şeyden önce liseyi bitiren gencin kafasında bir hedef olması gerekir.
Ben gelecekte nasıl bir insan olmak istiyorum? Nasıl bir aile babası olmak istiyorum? Nasıl bir iş adamı olmak istiyorum? Nasıl bir meslek seçmek istiyorum? Hayatımı nasıl idame ettireceğim? Bu hedefi çok net koymak lazım. Mezun olduktan sonra da öğrenciler mezun olmadan önce kafalarına bu hedefi koymaları gerekir. Ben mezun olduktan sonra seçmiş olduğum şu temel konuda şöyle detaylanacağım, böyle detaylanacağım detay diyebilmesi lazım. Şimdi biz eğitimimizde Kuzey Amerika standartlarında bu çok nettir. 4 yıllık lisans eğitiminde bu standartlar konmuştur. Ondan sonra yüksek lisans adını vermiş olduğumuz halk arasında amiyane olarak bilinen Amerikan standartlarıyla söylenir master eğitimi. Bu master eğitiminde de sizi daha fazla uzmanlığa iter. Bu uzmanlıkta da artık elektronik, internete bağlı, web-based'li, enformasyon teknolojilerine bağlı uzmanlık alanlarına yönelirseniz, hangi mesleği seçerseniz seçin, o altyapıyı yani enformasyon teknolojilerini çok iyi kullanmanız gerekir. Onun da daha üstünde doktora programları vardır. Işık Üniversitesi bu sene doktora programlarına da başlayacak. İşletmede, elektronik mühendisliğinde ve matematikte. Bu doktora programlarında da artık sizi konusunda dünya uzmanı olacak şekilde yetiştirmeye yönlendirir. Özellikle <clears throat> biz üniversitemizi tüm bölümlerini birbirleriyle iç içe, dişli çarklar gibi bir araya getirdik. Bir tarafta işletme bölümümüz var. Onun yüksek lisansında işletme yüksek lisansı master programı veriyor, Executive MBA dediğimiz ve de onun yanında da Management Information System, MIS, yani yönetim bilişim sistemlerinde yine yüksek lisans programımız var. İşletmenin doktora programı var. Şimdi işletme kuru bir işletme değil, elektronik altyapısıyla desteklenmiş, bilgisayara bağlı, enformasyon teknolojilerini çok iyi kullanabilir, hizmet sektörünün beyinlerini yetiştirdiğimiz, geleceğin yöneticilerini yetiştirdiğimiz, finans olayları çok iyi bilen,
Çünkü sektör artık öyle bir şey ki yani alayım, staj yapayım, aylarca uğraşayım falan.
evet, hazır eleman bekliyor ve biz de bu öğrencileri özellikle işletme bölümünde elektronik commerce yani elektronik ticaret, elektronik finans, yani ekranın başına geçtiği zaman bugün dünyada para piyasalarında neler olabiliyor sorusunun cevabını verebilen işletme mezunlarımız, yöneticiler, finans uzmanları yetiştiriyoruz.
Biraz hazır eleman bekliyor sektör.
Elektronik marketing yani bilgisayar tabanlı, enformasyon teknolojilerine bağlı, elektronik aletleri uzaktan fevkalade güzel yönetebilen pazarlama uzmanları yetiştiriyoruz. Şimdi bunları tabii nasıl bir üniversitede yapacaksınız? Elektronik altyapısı mükemmel olmayan bir üniversitede bunu yapamazsınız. Elektronik mühendisliğimizde işletme bölümümüzün bu ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde kendini organize ediyor. Bilgisayar mühendisliğimizde kendi ilk konuları saklı kalmak üzere yine işletmenin, Management Information System'in, bilişim yönetim sistemlerinin altyapısını temin edebilecek, donanımları temin edebilecek, yazılımları temin edecek şekilde biçimlendiriyoruz. Bu sene yine başladığımız endüstri mühendisliği bölümümüz var. Orada da keza modern yönetim teknikleri, modern üretim teknikleri, kalite kontrol teknikleri, kaliteli üretim yapabilecek sistemleri oluşturabiliyoruz. A'sından Z'sine bir işletmeyi bir makine gibi düşünüp tasarlayıp Kontağı çevirdiğiniz zaman yol alabilecek hale getiren öğrencileri yetiştiriyoruz. İşletmeler öyledir. İşletmeleri ben bir makineye benzetirim. Kontağı çevirdiğiniz zaman yürür. Gazına basarsınız yürür. Bunlar canlı yapılardır. Organik yapılardır. Biyolojik yapı gibidirler. Çünkü onlar içlerinde insanları barındırırlar. İşte biz işletme bölümümüzde, endüstri mühendisliği bölümümüzde bunları fevkalade çok iyi anlayan öğrencileri yetiştirmek üzere geliştirdik. Diğer tarafta enformasyon teknolojileri. Asrın bilimi, 21. yüzyılın bilimi bu. Türkiye'de ilk defa enformasyon teknoloji bölümü Işık Üniversitesi'nde başladı. Enformasyon teknolojileri nedir derseniz, işletme, endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliğinin ara kesitine oturan, teknolojiyi fevkalade iyi kullanabilen, gerek endüstrinin ihtiyacı olan supervisorları, bilgi işlem merkezleri yöneten insanları yetiştiren, gerek işletmecilere gerekli altyapıyı temin eden, bir işletmenin olmazsa olmaz türünden bilgisayar altyapısını, program altyapısını oluşturan öğrencileri, gençleri yetiştiriyoruz. Bunlar aynı zamanda yönetim dersleri alıyorlar. Bunlar aynı zamanda pazarlama dersleri alıyorlar. Bunlar aynı zamanda ekonomi dersleri alıyorlar. Ama fizik, matematik derslerini de çok yoğun görüyorlar. Yazılım derslerini de, yazılım geliştirme derslerini de çok yoğun görüyorlar. Dolayısıyla işletme de yönetim bilimlerinde uzman olan öğrencilerimizin, yani geleceğin yöneticilerinin bilişim altyapısını tamamlayan, onlara uygun programlar geliştiren, onlara uygun en uygun programı pazarda bulabilen, o işletmeyi bilişim altyapısıyla, bilgisayar altyapısıyla yönlendirebilen, işletmenin ufkunu açan gençleri yetiştiren bir program.
Şimdi orada biraz şey var, ilginç. Yani hep eğitim kurumlarının endüstrilerle ilişkilerin çok sıkı olması gerektiği söylenir.
Evet.
O kadar hızlı update oluyor ki o şey, o bilgiler, enformasyon teknolojileri.
Evet, evet.
Yani okul bir zaten işi o izler, bir de sanayi de aynı şekilde. O yani staj olanakları, bu iş yerlerine gidip gelmeler, yani sektörle beraber onların kontakları kurulabiliyor mu? Yoksa biraz teorik mi kalıyor eğitimler?
Şimdi efendim biz konuşmamın başında söze girerken Feyziye Mektepleri Vakfı'ndan yetişen her öğrenci gözle görülür, elle tutulur, iliklerinize kadar hissedebileceğiniz üretim yapar. Hizmet üretimi gözle görülür, elle tutulur, somuttur.
Somuttur yani.
İşletme bölümümüzden çıkarttığımız öğrenciler bu amaçla hizmet sektöründe hizmet olarak istikbalin yöneticilerini yetiştiriyor. Diğer bölümlerde hard.
Yani daha öğrenciyken o kontaklar kurulabiliyor mu?
Evet, şimdi özellikle Işık Üniversitesi'nde yaz stajlarına fevkalade önem veriyoruz.
Anladım. Bu
İşletme bölümümüzde bu bir must, yani zorunlu olmamakla beraber işletme bölümünün öğrencileri yurt içinde ve yurt dışında Bizim de desteğimizle, kendi olanakları ile de çerçevesinde de bizim fevkalade desteğimizi alarak istedikleri zaman bizzat kendi elimizle birçok müessese yerleştiriyoruz.
Çerçevesinde.
Yine onurla söylemek gerekirse sanayicilerimiz de çok ileri.
Şimdi biraz ben olaya anladım şimdi ben olayı.
Evet.
Şimdi biraz da öbür fen bilimleri de alınacak, hep işletmeden bahsediyoruz.
Evet.
Oysa ağırlıklı olarak fen biliminde de sizin...
<clears throat> Şimdi fen bilimlerinde onu da yine gururla bahsedeceğim çok güzel şeylerimiz var. Özellikle temel bilimlerimizde biz ücret almıyoruz. Yani bizim matematik öğrencilerimizin tamamı bursludur. Fizik bölümümüzün öğrencileri tamamı bursludur.
Yani
Bizim amacımız burada temel bilimlerde çok güçlü bir şekilde yetişmiş insanlar yetiştirmek.
anladım.
Neden temel bilimler? Çünkü günümüz dünyası yaratıcıların üzerine, yaratıcı insanların üzerine kuruludur. Yaratıcılık kabiliyeti olmayan hiç kimse 21. yüzyılda başarılı olamaz. 22. yüzyılda hiçbir şey olmaz. Türk insanı, yaratıcı genç Türk insanı ki nüfusumuz genç diye övünüyoruz. Eğitilirse çok büyük şeyler yapabilir, eğitilmezse de çok tehlikeli bir noktaya gelir.
Evet, o potansiyeli verdir ama onu
Şimdi yaratıcılık nereden geçer? Yaratıcılık bakın her şeyden önce sanattan geçer. Yaratıcılık kültürden geçer. Yaratıcılık temel bilimlerden geçer. Temel bilim altyapısı olmayan bir gencin 21. yüzyılda asrımızda yaratıcı olabilmesi mümkün değildir. İşte onun için biz dedik ki ülkemizde bu temel bilimler çok ihmal edilmiştir. Temel bilimler ihmal edildiği için biz Don Kişot gibi çıktık. Fevziye Mektepleri Vakfı altyapısı çok kuvvetli, çok varlıklı bir vakıftır.
hayır.
Işık Üniversitesi de diğer vakıf üniversiteleriyle karşılaştırıldığı zaman kendi kaynaklarını üreten, yaratan ve mali kaynakları da çok güçlü olan bir vakıftır, üniversitedir.
Şimdi
Biz kaynak koyduk buraya, milyonlarca dolar para koyduk. Geleceğin fizikçisini, matematikçisini yaratmak için. Bunların içerisinden seçkin öğrencileri de liselerde önde gelen, en kaliteli matematik öğretmeni olması gereken insanları yetiştireceğiz. Fizik öğretmenleri yetiştireceğiz, bilgisayar öğretmenlerini yetiştireceğiz. Enformasyon teknolojileri bölümümüzden de yetişen bir grup öğrenci ki burslu öğrenciler olabilir, burssuz öğrenciler olabilir. Bunları matematik öğretmeni, bilgisayar öğretmenliğine yönlendirmeyi düşünüyoruz. Önümüzdeki yılda öğretmenlik programlarımızı inşallah başlatacağız.
anladım.
Şimdi bu çok temel bir olay. Dolayısıyla biz kor olarak Fen Edebiyat Fakültesi'nde bilgisayar altyapısını enformasyon teknolojileri koymuşuz. Matematik, fizik bölümlerini de yerleştirmişiz. Hem mühendislik fakültesinin öğrencilerine, endüstri, elektronik, bilgisayar mühendisliği öğrencilerine, hem işletme bölümü öğrencilerine de bu temel bilim altyapısını veriyoruz.
Sayın Yarman, şimdi ben sizin heyecanınızı hissedebiliyorum karşıda siz konuşurken.
Evet, ne güzel.
Şimdi 400 kadar öğrenciniz burslu ve bunların çoğu da temel bilimlerde, onları tamamen burslu okutuyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Çünkü oradaki idealiniz belli.
Evet.
Ama şimdi bu bir business dedik ya, sonuçta bir iş.
Evet.
Bu işin de kalıcı olması zarar etmemesine bağlı.
Evet.
Ya da zararın bir şekilde fonlanabilmesine bağlı.
Tabii, tabii.
Şimdi o matematiği nasıl kuruyorsunuz? O da kolay bir matematik değil çünkü birçok eğitim kurumumuz bunun nesi denir?
Şimdi <laughs> evet, Şimdi şöyle kısaca söyleyeyim.
Gazisi.
Genelde tabii uzun yıllar Cumhuriyet'le beraber, hatta Cumhuriyet öncesi de eğitim Türkiye'de devlet eliyle yapılan, hatta devletin görevleri, en temel görevler arasında anayasal bir görev olarak da görülür.
Daha 80'li yıllara kadar aşağı yukarı çoğu böyleydi.
Aynen böyleydi. 80'li yıllarda anayasada yapılan bir değişiklikle yüksek eğitimde vakıf üniversiteleri, kar amacı gütmeyen vakıf üniversitelerinin yapılması öngörüldü. Bu fevkalade isabetliydi. Çünkü eğitim, temel eğitim devletin görevi olmakla beraber üniversite eğitimi ihtiyarı, temel eğitim, ilk 12 yıllık eğitim artık ülkemizde bir zorunluluk haline geldi. Evvela 8 yıldı, şimdi 12 yıl oldu. Devlet bunu üstlenmek zorunda. Ancak devletin kaynakları sınırlıdır. Devletin kaynakları sınırlı olduğu için de vakıf okulları, vakıf üniversiteleri, yüksek okulları devreye girdi. Bu Türkiye'de bana göre bir dönüm noktasıdır. Şimdi devletle başlandığı için bu işe Osmanlı döneminden gelmek üzere sanki devlet bulutların üzerinden görünmez bir takım ellerle aşağıya eğitim için para atıyor ve bizim eğitim kurumlarımız da bu kaynakları yukarıdan gelen Allah gücü ile bizlere atılan, bizlere bahşedilen bu kaynakları da kullandı. Ancak deniz bitti. Artık biz bunu eğitim kurumlarında, liseler düzeyinde de, ilköğretim okulları düzeyinde de.
Ayrıca deniz bitmese bile <clears throat> sonuçta daha çok para vererek çocuğunu okutmak isteyen insanlar varken o talebi niye değerlendirmesin ülke yani? Ha, o ayrı bir konu.
Şimdi her şeyden önce Amerikalı bir öğrenci, ben Amerika'da hocalık yaptım. Bir vesileyle bir konferansa gidecektim. Dedi ki çocuk bana, asistanım girdi derse, hocam dedi biz sizi çok seviyoruz. Siz dedi bizim için çok değerlisiniz. Sizden çok şey öğreniyoruz. Asistanınızı lütfen derse sokmayın. Çünkü biz bu üniversiteye, Cornell Üniversitesi mezunuyum ben. Orada hocalık yaptım. Başka okullarda, Avrupa'da da çok hocalık yaptım. Biz sizi kendi paramızla burada tutuyoruz. Biz bu eğitimin karşılığını veriyoruz. Dolayısıyla siz de hiçbir dersinizi kaçırmayın. Akademik amaçlarla da olsa kaçırdığınız dersi lütfen siz telafi edin. Çünkü biz sizi burada besliyoruz dedi çocuk.
Delegasyona razı olmadı yani.
Evet, delegasyona razı olmadı. Kafamda şimşekler gibi çaktı. Taxpayer kavramı, yani vergi ödeyen insan kavramı vardır Amerika'da. Devletin yaptığı işler de halkın parasıyla yapılır. Halk hesap sormalıdır. Parasını doğrudan yapmış olduğunuz hizmetin hesabını sorarsınız. Dolaylı olarak parasını verdiğiniz zaman onun hesabını sormak kimsenin hakkında olmaz.
Dolaylı olarak sorarsınız onun hesabını.
Şu anda Türk halkı Devlet eğitim kurumlarına hiçbir şekilde ya biz size bu kadar taks ödüyoruz, vergi ödüyoruz. Biz bu kadar dolaylı dolaysız vergi ödüyoruz. İçkilerden vergi ödüyoruz, doğrudan vergi ödüyoruz. Bunun karşılığında devlet bize ne yaptı? Siz bize sağlık vermeniz lazım, siz bize eğitim vermeniz lazım, siz bizim geleceğimizi teminat altına almamız lazım, vermeniz gerekir diye sorması gerekir. Bizim öğrencimiz şimdi bunun hesabını bize soruyor.
Sizinki tabii tuition payer.
Şimdi burada artık Işık Üniversitesi'nin öğrencisi diyor ki biz üniversiteye 7 bin dolar para veriyoruz. Işık Üniversitesi'nden çok kaliteli eğitim istiyoruz. Daha iyi laboratuvar, daha iyi bilgisayar, daha iyi imkan istiyoruz.
Peki işte o sorduğum o 7.000 dolarla çark döner mi? Yani bu iş dünyada peki 7.000 dolar az para yani.
Şimdi çok net. Şimdi Avrupa'da bir öğrenciye ortalama verilen para, harcanan para aşağı yukarı birbirine yakın 6 ila 10 bin dolar arasında değişiyor. Dolayısıyla Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde çok üstün okullarda işte Harvard Üniversitesi, Massachusetts Institute of Technology gibi özel üniversitelerde, yine vakıf üniversiteleridir bunlar. Bu miktar 20 bin dolarlara, 30 bin dolarlara çıkar. Gerçek bir öğrenci maliyeti Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk 10'a giren üniversitede 35 bin dolar mertebesindedir. Şimdi bizim de böyle hedeflerimiz var.
Ya bizim de böyle hedeflerimiz olması lazım.
Şimdi Türkiye'de ortalama olarak vakıf üniversiteleri, Fevziye Mektepleri Vakfı kurulduğundan bugüne kadar altyapısına bakarsanız Işık Üniversitesi'nin kurulması için yaklaşık 100 milyon dolara yaklaşan bir para kaynak verdi diyebilirsiniz. Yine Bilkent Üniversitesi de çok yüksek kaynaklarla kurulmuştur. Koç Üniversitesi, Başkent Üniversitesi ilk 5 üniversitesi, vakıf üniversitesi içerisindedir. Türkiye'nin en iyi 5 üniversitesi arasındadır bunlar. Koç Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi bunlar da yüz milyonlarca dolarlık kaynaklarla kurulmuşlardır. Işık Üniversitesi nispeten daha mütevazı imkanlarla kurulmuştur. Ama manevi değerini de işin içerisine katacak olursanız 100 milyon doların da üzerine geçer. Şimdi Şile'de bir kampüs yapıyoruz. Dolayısıyla bizim en temel kaynağımız Fevziye Mektepleri Vakfı'dır. Fevziye Mektepleri Vakfı kanunun öngörmüş olduğu her sene cari giderlerin %20'sini Işık Üniversitesi'ne verir. Işık Üniversitesi öğrenci gelirlerinin tamamını eğitime döndürür. Ayrıca yine iftiharla söyleyeceğim, Işık Üniversitesi proje gelirleri de vardır.
Anladım.
Bunlar çok önemli gelirler değildir.
Yani sadece gönüllü faaliyetler değil, aynı zamanda biraz da kar merkezi gibi de faaliyetler lazım.
Işık Üniversitesi'nin, evet, Işık Üniversitesi'nin jenere etmiş olduğu özellikle Avrupa Birliği'ne, Türkiye'nin herhalde en fazla Avrupa Birliği'ne proje yapan üniversitesi konumundadır. Yaklaşık 500 bin dolar mertebesinde net olarak girdiğimiz şu anda 350 bin dolar, 500 bin doları aşan tekliflerimiz var. Bu girdiğimizi 2 milyon doların üzerine çıkartma İyi amaçlıyoruz. 6. çerçeve programları içerisinde Koç Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi, Bilkent Üniversitesi ile işbirliği yaptığımız programlar var. Şu anda Avrupa'da 18 ülkeyle 50'nin üzerinde şirketle ortak çalışmalarımız var. Ayrıca Işık Üniversitesi'nin bağış gelirleri vardır. Hayırsever vatandaşlarımız Işık Üniversitesi'ne büyük bir açık ellilikle diyeceğim, yüreklerinden gelen bağışları vardır. Dolayısıyla Işık Üniversitesi girdilerini cari olarak bakarsanız 20 milyon dolar mertebesinde bir bütçeye sahiptir. 2000 öğrenciyle. Bu da işte öğrenci başına 10 bin dolar gibi bir şey yapıyor 2000 öğrenci üzerinden baktığınız zaman. Şile kampüsümüz 100 milyon doların üzerinde olacak. Orada da çok büyük bir arazimiz var. İnşaatlarımız yükseliyor. 3. kata geldik. Önümüzdeki Ekim ayında, 2003 Ekim'inde English Speaking Town diyoruz. İngilizce hazırlık sınıflarımızı oraya taşıyacağız. Ondan sonra mühendislik fakültemizi, Fen Edebiyat Fakültemizi taşıyacağız.
Yavaş yavaş Şile'ye taşınacağız diyorsunuz bir kampüs hayatında.
Yavaş yavaş Şile'de ilk hedefimiz 3000 öğrencilik bir kampüs. Daha sonra 5000 öğrencili bir kampüs olacak. Şile'yi bir bilim kenti haline getireceğiz.
Ne güzel. Oxford gibi olacak diyorsunuz.
İhtirasımız budur. Geçenlerde gazetede öyle başlık atmışlar. Şile'de Oxford kuruluyor diye. Biz Oxford'dan da iyi olma niyetindeyiz, azmindeyiz. Dünyanın en iyileri içerisinde yer almak istiyoruz. Üniversite kurmak çok iddialı bir iş. Fevziye Mektepleri Vakfı'na yaraşır. 117 yıllık bir kuruma yaraşır.
Profesör Doktor Sıddık Yarman, Işık Üniversitesi Rektörü bizlerle birlikteydi. Eğitim sektörünü biraz Işık Üniversitesi'nin penceresinden baktık. Yani business olarak ortada da ama gelenek de bu işte çok önemli. Bugünden kalkıp geleneğe yaratmaya çalışanlara da Allah kolaylık versin diyoruz ama eğitim sektöründe çok ihtiyaç var. Bu kadar genç başıboş kalırsa da çok da faydalı olmayacakmış gibi. Umudumuz onlar, umudumuz üniversiteler. Görüşmek üzere efendim haftaya.